Merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin bayramı kutlu olsun. Bugün biz elimizdeki tokayla balonları patlatacağız ve içindeki şekerleri toplayacağız.
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Sırayla başlayalım. Önce Ahsen Evin pembeyi seçti. Evet, pembeden başlayacak. Bakalım şeker orada mı? Üzerine oturabilirsin Ahsen.
Bununla deneyelim.
Hem oturup hem patlatabilirsin iğneyle.
Tamam. Evet.
Korkuyorum ben.
Onda mıydı?
Bulamadım.
Onda değildi. Sıra geldi Rüzgar Adar'a.
Ama ben korkuyorum.
Rüzgar Adar acaba hangi balonu bulacak? Hadi Rüzgar Adar. Ablan senin için, bir tane ablan senin için patlatsın. Hadi bakalım.
Ama ne? Dur senin.
Üstüne oturabilirsin. Kalk üstüne otur, zıpla.
Üstüne oturarak da yapabilirsiniz. Üstüne zıpla balonun.
Hadi bakalım.
Şöyle kalk, üstüne zıpla. Kalkıp üstüne zıplayabilirsin.
Benimkini de ben yapayım mı?
Yap bakayım.
Bir tanesini annesi ben yapayım mı?
Yap bakalım babası.
Bak şöyle yapılır. Şöyle geliriz geliriz. Hangi balon olsun?
Bak.
Şu balonu böyle alırım.
O hangi takımmış?
Bence bu olmasın. Bence evet bu olsun, bu olsun. Ve ondan sonra şöyle oturalım.
Aa, şeker çıktı.
Aa, şeker çıktı. Demek ki şeker oradaymış.
Rüzgar şeker kazandı.
Hadi şimdi sıra Rüzgar'da. Sıra Ahsen'de pardon.
Hangi takımdı bu? Fenerbahçe.
Hayır, Galatasaray o.
Bu Fenerbahçe.
Bu Galatasaray. Kırmızı sarı,
Galatasaray.
Senin takımın.
evet.
Bu benim takımım.
Bakalım.
<laughs>
Bakalım.
Babam patlatsın.
Baba yardım eder misin?
Ablası, kardeşi sen tut, abla da patlat.
Sen tut, abla patlasın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi ablası patlat.
Korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Korkuyorum ben. Korkuyorum.
1, 2, 3 de patlat.
Onun yerine annem denesin bence.
<laughs>
Acaba Ahsen Evin acaba balonu patlatabilecek mi?
Yine babadan yardım alıyorlar.
Hangisi olsun önce? Bu mu olsun?
Olsun.
Rüzgar Adar bak. Aa, şeker, bravo, bravo.
Şeker.
Başka hangi balonu patlatalım? Acaba bunda şeker olabilir mi?
Ama onda benim olsun.
Bence vardır.
Tamam. Eğer bunda şeker olursa Rüzgar'ın, yoksa Ahsen'in.
Yok, bu Rüzgar'ın sırası.
Bu Rüzgar'ın sırası. Rüzgar. Senin için patlatıyorum.
Tamam.
Patlat dediğin zaman basacağım.
Patla.
Ah, nerede şeker?
Aa, <laughs> yokmuş.
O zaman biz de buna başlarız. Ahsen Evin.
Ay, sakın yine patlatma.
Patlat bakalım.
<laughs>
Sert böyle, sert bir tane.
Bir daha.
Sert.
1, 2, 3. Olmadı. Tekrar.
Ben yapayım mı yine?
Birlikte yapın.
Hadi 1, 2, 3.
<laughs>
Aa, şeker.
Ben dedim.
Evet. Şimdi sıra geldi
Rüzgar'a.
Bunu, hayır bu.
Rüzgar'a. Hayır, bunu. Rüzgar'a da Fenerbahçe'yi bu sefer seçti. Rüzgar tam şuraya vuracağım. Bak buraya. Tam buraya vuracağım. Olur. 1, 2, 3.
Aa!
Aa, şeker.
Yine tuttu.
O zaman sıra geldi Ahsen Emin'e.
Evet, Rüzgar 2 tane şeker buldu. Ah sen 2 tane şeker.
Evet. Acaba Ahsen kaç tane şeker bulacak?
Ben iki tane buldum.
Hadi bakalım. Bulduğumuz şekerleri ama hepsini yemiyoruz. Hadi bakalım. Başla. Bum. Bum.
<laughs>
Bum. Bu kadar.
Aa!
<laughs> Bravo.
Şeker yokmuş.
Bunda şeker yokmuş.
Şeker yok.
Sıra Rüzgar'da.
O zaman sıra Rüzgar'da. Rüzgar yine Galatasaray sana geldi. Tam buraya vuracağım. Patlatayım mı?
Bak bak.
Bum. Aa, nerede şeker? Bunda da şeker yok. O zaman onu verelim. Ahsen Evin. Sıra sende.
Bu olmasın bence.
Tamam, hangisi olsun?
Evet Rüzgar. Ah sen ağırlığına bakarak seçti.
Evet, biraz hile yapmış gibi oldu ama hadi neyse.
Biraz hile oldu.
Hadi böyle bunu böyle sert bir şekilde vur.
Evet.
Sert. Patlat.
Bastır. Aferin.
<laughs> Bravo.
<laughs>
Ama hiç korkmadım.
Bravo sana.
O zaman öbürünü de sen patlat.
Hadi öbürünü de sen patlat.
Bunu da onun yerine ben patlatayım mı?
Hadi birlikte yapın bakalım.
Hadi Rüzgar patlatsın. Hadi bunu birlikte yapın. 1, 2, 3. Hani balon çıkmadı bundan da.
O zaman kim daha çok şeker aldı?
Kim daha çok şeker aldı?
Sayın bakalım.
Benim 3 tane.
Rüzgar.
Bir.
2.
Bir tane de ağzında Rüzgar.
Oh, kabı boştaydı.
3. Eşit.
O zaman ikiniz birlikte kazandınız.
Bravo.
Alkışlar.
Ama bu var. Bende bir tane var.
Şekeri yuttum.
Ama sen yedin.
Şekeri yuttum. Hem de bunun gibi taş şeker.
Geldim.
Tekrardan hepinizin bayramı kutlu olsun.
Sizin bayramı kutlu olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.